Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda size ocak ateşi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben bir sahne hazırlamıştım arkadaşlar. Onun üzerinde göstereceğim. HTX materyal hazırladım. Daha doğrusu render'ını aldım da normal materyallerini almaya fırsatım olmadı çok. Şurada bakın. Görüyorsunuz. Şöyle gerçekçi, böyle ocak yanıyormuş gibi bir ateş nasıl yapılır? Bak diğer karelerde falan da görüyorsunuz. Gayet gerçekçi duruyor. Başka da. Her neyse, böyle bir sahne hazırlamıştım ben. Tekrar şu ikinci fotoğrafa geri döneyim ben. Şunu görüyorsunuz. Şimdi bunu yaptığım sahneyi açayım arkadaşlar. Şöyle bir sahne hazırlamıştım ben. Şimdi kameranın içindeyim. Kameradan çıkıyorum. Hatta şöyle yapayım. 2 nolu kameraydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada ben 5 render aldım. 5 render'ı bilmeyenleriniz varsa kanalda bunun videosu var. Yani ardı ardına sıralı render aldım. Birden çok kamera koyup. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu bir materyaldir arkadaşlar. Şimdi şöyle yapayım öncelikle. Ben bu tencere ve altındaki şu ocak kısmını, buna back denir arkadaşlar. Ben çok tasarladığım için oradan biliyorum. Back tasarlamadım da ocak tasarım çok yaptım. Uluslararası bir firmaya Türkiye'de. Çok ocak çizdim yani. Buna back denir arkadaşlar. Bu ateşin çıktığı kısma. Öncelikle şunu yapalım mı? Ben bunları grup yapmışım. Şu grubu bir açıyorum. Open diyorum. Hatta aynen. Şunu bırak kalsın. Şu ateşler ve şu alt kısmı olsun sadece. İzole ediyorum ben tekrardan. Şu F4'e basayım. Şu çizgiler kapansın. Bir görün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapıyorum. Bir plane çiziyorum. Plane neden çiziyorum? Bu plane üzerine ben bu ateş görünümünü materyal olarak atacağım. Onun için ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben şu back'i bir kopyalayayım mı? Şöyle yapayım yani. Top görünüme geldi. Top'tayız değil mi? Aynen. Z diyorum aynen. Şuraya bir odaklanalım. Şu back'i bir tane kopyalayayım ben. Tabii bu back'in move komutunu açıyorum ama pivot burada çıkmadı. Center to object diyelim. Aynen. Gelsin şuraya. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Ben nasıl yaptım burada? Öncelikle bir plane çizdim bakın. Görüyor musunuz? Hatta bir tane değil, 3 tane plane çizdim.
Neden 3 tane plane çizdim? Baktığım her açıdan ben bu ateş görünümünü göreyim. Ne demek istiyorum? Mesela dış mekanda kullanırdık eskiden. Önceden eğitim verdiğimde bu kadar gelişmiş değildi araçlar ve render hızı. Dışarıya ağaç ekleyeceğiz. Şöyle yapardık. Bir plane çizerdik. Bir ağacın görünümünü atardık onun üzerine. Ne olurdu? Tam karşıdan bakarsan ağaç gibi dururdu ama örnek veriyorum yan açılardan bakarsan ağaç gibi durmazdı yani. Çünkü o resim oldu, belli olurdu. Onun için de biz şöyle yapardık. Bir tane düz koyuyorsak bir tane şöyle yapayım. Bir tane düz koyuyorsak bir tane de şöyle koyardık. Tam içinden, tam ortasından. Hangi açıdan bakarsan bak ağacı görürdüm falan fistan. Burada da onu yapmaya çalıştım ben. 3 tane plane çizdim bakın. Ve bu plane'lerin üzerine bir materyal attım. Ben şimdi bu şeyleri tek tek çizmeyeceğim. Yalnız bir tane plane çizdim hocam. Bu nasıl deliklerin etrafında çoğaltacağım? Onu da soranlar oluyor çünkü. Şöyle yapayım. Bak bir tane delik var. Görüyorum buradan değil mi? Hemen bir plane çizeyim ben. Şöyle bir şey olsun, örnek veriyorum. Şu snap'i kapatalım arkadaşlar. Bu snap açıkmış benim sahnede. Bunu ben çok önce çizmiştim herhalde. 4-5 ay oluyor. Tahminim. Şöyle bir plane çizdim. İstiyorum ki dairesel olarak bunu çoğaltayım. Nasıl yapacağım? Tabii şöyle yapalım. Bu front veya left'ten bakalım. Nerede bu peki? Heh, aynen. Onun hizasına taşıyalım. Şu anda sıfır noktasına çizdiği için. Aynen şöyle taşıyorum. Tam deliğin ortasına getiriyorum. Bakalım şimdiki konumuna. Aynen güzel. Biraz küçük çizmişim ama burada mantığı anlayın. O yeterli benim için. Sen biraz büyük çiz, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Eğer ben burada rotate açarsam ne yapıyor? Nesneyi kendi etrafında çeviriyor. Neden? Pivot noktası tam ortasında olduğu için. Şöyle yapsam ben hiyerarşi kısmına gelip Affect Pivot Only, yani pivotu aktif etsem. Pivot noktasını yani merkezini taşıyacağım. Daha sonra move komutunu alıp bunu şu ocağın tam ortasına, daha doğrusu back'in yani bu ateşin çıktığı kısmın tam ortasına getirsem. Tam orta olmuyor çünkü o hizalı değil sanırım. Görüyorsunuz. Her neyse böyle olsun. Artık ne yapıyorum? Şimdi bir nesneyi kopyalamayı biliyorsunuzdur herhalde. Shift'e basılı tutup çektiğin zaman, taşıdığın zaman kopyası oluşur. Aynı şekilde Shift'e basılı tutup rotate ile çevirirsen yine kopyası oluşur. Ne demek istiyorum? Bak ben şimdi seçtim nesnemi. Rotate'i açtım. Şöyle yapacağım. Shift'e basılı tutarak Allah bilir hangi eksende kopyaladım.
Aynen. Shift'e basılı tutarak bunu çevirdiğim zaman yine kopyasını oluşturur. Her neyse, bu konuda çok durmayın. Örnek veriyorum bak. Görüyorsunuz. Her neyse, ben şimdi burada şunu baz alarak yapacağım. Neyi baz alarak yapacağım? Shift'e basılı tutup bunu kopyalayacağım. Şunu tam ortasına getirmeye çalışacağım bakın. Hani belli bir açı varsa, yani biliyorsan aradaki açıyı, o zaman sorun yok. Aradaki açıyı girersin olur ama ben bilmediğim için şöyle göz kararı ortalamaya çalışacağım. Aynen. Kaç tane kopyalasın? Vallahi delik sayısını da bilmiyorum ama siz mantığını anlayın diye şöyle bir 50 tane kopyalasın bakalım. Instance olarak kopyalasın. Etrafına dağıttı bakın arkadaşlar şu anda. Fazla yazmışım. 50 çok fazla oldu. Genel olarak mantık böyle. Hani şu an delikleri tam denk getirememişim. Bakın şuralarda falan denk gelmiş ama hafif yani üst üste bindiği zaman sapma payından dolayı kaymış biraz. İşte dediğim gibi ben açıyı bilmediğim için böyle bir problem yaşadım. Şimdi bunların hepsini sileyim. Bir tane plane kalsın. Bu plane'i çizdin. Etrafında da çoğalttın. Veya önce <clears throat> çizdin, materyalini attın, sonra çoğalttın. Fark etmez. Şimdi şöyle yapıyorum. Materyal editörünü açıyorum arkadaşlar. Önce V-Ray materyal oluşturuyorum. Ben V-Ray kullanıyorum. Ve V-Ray'de nasıl hazırlayacağınızı göstereceğim şimdi. Öncelikle şöyle bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar bakın. Yani gerçekten bir ateş yakmayacağız değil mi? Burada bir ateş görünümü olacak ki bunu kullanacağız bakın. Her neyse şöyle yapıyorum. Gayet basit mantığı. V-Ray materyal oluşturdum. Diffuse kanalına öncelikle bunun bir resmini atalım. Şimdi diffuse nedir falan o kadar uzatmayayım arkadaşlar. Hani bunu izliyorsanız biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Diffuse'a bunu attım. Basic parametreleri kapatıyorum. Şu Maps kısmını açalım. Bir de şöyle yapalım mı? Şimdi bu diffuse'da şu dışının siyahı da görünecek değil mi bu ateşin? Çevresindeki siyahlar falan. Ne yapabilirim? Opacity'yi biliyor musunuz bilmiyorum. Bilmiyorsanız da öğrendiniz şimdi. Öğreneceksiniz. Opacity kanalına da ben aynı resmi atıyorum. Ne yaptı? Siyah kısımları kesti. Şimdi opacity şöyle çalışır. Pardon. Siyah kısımları keser. Onun dışında işte daha açık tonları bırakır arkadaşlar. Kesmez o kısımları. Bunu dış mekanda ağaç falan eklerken de kullanıyorduk biz. Hala da kullanıyoruz da. Ondan sonra bir de şunu yapacağım arkadaşlar. Bakın bunun parlak durması lazım. Bak ben şu slottaki ile benim yaptığımı bir karşılaştırayım. Görüyor musunuz? Benimki parlak durmuyor, sönük duruyor. Bir de şunu yapacağım arkadaşlar. Eklediğim resmi şöyle yapayım. Benim materyale gelelim. Eklediğim resmi yine ben kopyalayayım. Gerçi kopyalamıştık zaten, gerek yoktu ama Self Illumination kanalına yapıştıracağım. Self Illumination nedir? Şöyle göstereyim. Bak yapıştırdığımda görüyor musunuz? Şu an benimki de parladı.
Self Illumination şudur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bununla ilgili bir an hemen bir tane şey yapmıştım. Daha basit göstereyim diye. Çünkü diğer sahnem biraz karışık. Bir materyal oluşturdum. V-Ray MTL. Bildiğiniz V-Ray materyal. Hemen bakın normal V-Ray materyalde şu diffuse falan biliyorsunuz zaten. Hemen aşağı kısımlarda bakın. Self Illumination vardır arkadaşlar. Self Illumination şu işe yarıyor. İsterseniz bu materyalin attığınız nesneleri ışık kaynağına çeviriyor. Ve en basit tabirle böyle söyleyeyim. Normalde bu siyahtır. Bu siyah olduğu için de sizin normalde nesneleriniz ışık vermez. Ama ben burada tutup da Self Illumination'ı örnek veriyorum. Şöyle kırmızı yapayım. Kırmızı bir ışık verecek diyorum. Bu arada normalde multiplier'ı 1'dir. Şöyle bir şey vardır. Şimdi render'a basalım. Gördüğünüz gibi çaydanlığın kendisi ışık kaynağı olmuş. Bir ayar var bakın görüyorsunuz. GI diye Global Illumination. Eğer render setup'ı biliyorsanız Global Illumination'ı kapattığım zaman etrafına ışık vermez. Sadece kendisi ışık kaynağı olarak görünür. Böyle çok yapmacık duruyor işin açığı. Her neyse. Self Illumination'ın genel olarak mantığını anlayın diye bunu gösterdim. Ne yapmış oldum? Bu materyal attığım şey sayesinde, özür dilerim, Self Illumination kanalında da bu resmi atınca ben ne yapmış oldum? Işık kaynağı gibi görünmesini sağladım. Gibi görünmesi biraz şey olur. Öyle oldu. Yanlış bir tabir olur. Onun dışında ufak bir de reflect vereceğim arkadaşlar. Reflect de şu yüzden vereceğim. Hani biraz daha geçirgendir ya bu. Hani arkasında görebilirsin böyle şeffaf olduğu kısımlarda veya kesildiği yerlerde. Şöyle çok az bir reflect vereceğim. Reflect geçirgenliktir. Biliyorsunuzdur herhalde. Onun dışında isterseniz şu ateş biraz daha dağılsın istiyorsanız şuradaki IOR değerini de biraz düşürebilirsiniz. Bu IOR neydi? Eğer cam materyal hazırlama veya su videosu çektim hatırlamıyorum kanalda ama orada da var. Işığın kırma endeksi. Pardon, 0.50 değil. 1,40 falan yapayım ben bunu. Biraz daha düşürdüm. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben şunu bir atayım bakalım. Nesnenin üzerine ne yapıyorum? Show Shaded Material in Viewport diyorum. Küçük geliyorsa veya büyük geliyorsa ne yaparsınız? Hemen şuradan UVW Map ile ayarlarsınız değil mi? Bunu artık biliyorsunuzdur zaten. Genel olarak mantık böyle arkadaşlar. Bu şekilde hazırladığınızda bakın şöyle güzel bir efekt elde edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Mümkün olursa, müsait olursam cevaplarım. Dediğim gibi tekrar diğer videolarda görüşmek üzere.